Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta zombi oyunu varmış ve o oyunu oynuyoruz. Ben bu oyunu oynamıştım. Çok güzel bir oyun aslında. O zaman biz de oyunu artık geçelim. Play diyelim. Karakterim var. Zombiler geliyor. Arkadaşlar üstüme üstüme üstüme. Ya sadece ben varım burada, pardon ama. Hiç kimse bana gelmiyor. Ay, herkes bana geliyor. Peki arkamda gelenler bile olabilir çünkü sadece oyunda galiba ben varım. Çünkü çok şey bu oyun. Bu ben mi? Arkadaşlar oyunda sadece ben varım galiba. Ha, varmış burada. Yardım etsenize ya. Yardım edin. Neyse ben de onlara yardım edeyim. Ay şu an çok zorlanıyorum. Onu öldürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar başka silah var mı olmasında benim? Ha ben bu silahı değil. Biz şu silahları da alabiliyorduk. Tövbe bismillah. Şunu ağız ağzı başka bir yerden aldım. Öldüm. Beni kurtarmaya gelen yok. Neyse. O zaman gidiyoruz şöyle. O da öldü. Kolay. Ya hiç kimse izleyememiş oldu valla. Avatar diyelim. Bakın karakterim böyle. Böyle hayvan vardı da zaten. Karakteri istersek değiştirebiliyoruz buradan. Ben ama tişörtüm, ay, bunu bana kuzenim yaptı. Bu tişört mesela. Yani güzel olmuş. Beğendim ben. Bu da var ama ben bunu istemiyorum. Play diyelim, artık biz de başlayalım. Bizimkiler var mı burada? Bizden yok.
Ben tekim. Ana. Aa, ben burayı biliyorum. Çok kötü zombiler gelecek. Ben şu arkaya gideyim. Hadi bismillah. Evet, silahım değişmiş burada benim silahım. Tövbe bismillah. Düşeceğim. Ha, bizden biri var. Yardım edin. Bir tane zombi şöyle bir aşağı atabilsek. Arkadaşlar şu an çok stresli. Biraz konuşamıyor olabilirim. Pardon, o yüzden. Aşağı atlamak istiyorum. Atlayamıyorum. <coughs> Ay. Hızlı almam lazım. Hız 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 hız. Ben kaçmaktan dolayı hızlı aldım. Ama ona yardım etmem lazım. Arkadaşlar onun silah çok iyi bu arada. Bir ateşte gidiyor şey, onu ölüyorlar. O vallahi çok iyi benden oynuyor. Kocaman silah var baksana da pompalı. Ben aşağı ineyim. Bak aşağıda bir şey var. Neyse. Şurada. Aa, 3 tane kişi gelmiş. Hemen yanına gidiyorum. Selam. Tüh, kurtaramadım ya. Sen nereye ateş ediyorsun? Pardon ama. Arkamızda var.
Bak gelin burada durmayın bana gelmez. Ay, ölüyorum. Ölüyorum. Canlarımız azalıyor, canlarımız azalıyor. Benim bayağı biraz oldu. Bir de benim canım dolması lazım. Şu an içeri girenleri acı ateş ediyorum ben de. Ay ölüyoruz vallahi. Bayağı bir geliyor kişiler. Bu arada şu an. Ben şuraya daldım. Bizi öldürsek bile geliyorlar ama. Şimdi tamam buraya gelmiyorlar. Ben tek kalmadım değil mi? Tamam birisi var. Onun yanına gideyim. Aa bir kişi daha gelmiş. Hoş geldin. Ben dışarı. Arkamızdan da geliyorlar. Benim daha yeni haberim oldu. Ay canımı soruyor. Bu yani. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Şimdi bitecek. Şu yarışma bir bitsin. Video bitiyor haberiniz olsun. Biraz sessiz kalıyor olabilirim. Çok şu an stres altındayım. Okey. Açalım. Ben şuraya ateş edeyim. Çalıştırayım mı? Şuradakini de çalıştır. Çalış.
Çalış çalış. Bismillah. Heh, tamam. Ben şu makineleri çalıştırıyorum. Dışarı çıkabilirim. Dışarı çıkabilirsek çok iyi olacak. Ben şu kapıları kapatıyorum. Şu an çok stresli bir iş bu arkadaşlar. Kapattım kapıları. Şunu da kapatmam lazım. Peşimden gelmiyorlar herhalde. Bunu da kapatayım. Oo, tamamını kapattım. Şunda da aynısını yaptım. Şurada tamamını kapattım. Bir de şurada kapı var. O kapıları da kapatırsam çok iyi olacak. Şunu biraz daha kapatayım ki. Tamam. Bunu da tamamını kapattım. Şurada iki kapı kaldı.
3, 2, 1.
Bu da bitti. Ben bütün kapıları kapatıyorum şu ana kadar. Aha, zombiler geliyor, tamam. Kaçtı. Kapıları kapattım. Aa, nasıl girdiler? Sürü geliyor şu an. <gasps> Zombi istilası. Aa, bunlar öldürüyor, aferin. Arkadaşlar o zaman ben artık Ay. Öldürüyoruz. Videoyu kapatacağım. Selam zombi. Ya izin versene öldürsün ya. Bir öldürseler izin verirler. Hadi gelin. Neyse arkadaşlar, o zaman artık videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.